Bugün arenada V S atıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle kılıca sağ tıklıyorum. Buradan derecesizi seçiyorum. Ve klasikte bayağı oynayan varmış, tıklıyorum. Şöyle bir başlayalım. Evet, oltamızı vesaire ayarladık. Şöyle gap yiyorum. Gel abi. Şöyle bir ok atıyorum.
I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I'll never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain which
Niye saldın ki yani? Al gap al. Aa, adam salıyor be. Kardeşim sana buradan ben selam yolluyorum. Kendine iyi bak.